Doktor Mutlu Boztepe'yi davet ediyorum. Buyurun Mutlu Hocam.
Sesim geliyor, tamam. Öncelikle herkese merhaba demek istiyorum. Hoş geldiniz. Ee, bugün ben elektrikli araçlar şarj teknolojileriyle ilgili e, bir özet sunmak istiyorum size. Mevcut şarj teknolojileri ve gelecekte bunlar nereye evrilecek? E, sürem yirmi dakika olduğu için çok fazla detaya inemeyeceğim. Ama sanırım güzel bir özet yapabileceğimi düşünüyorum. Elektrikli araçların ortaya çıkışını biliyorsunuz hepiniz. İlk elektrikli, daha doğrusu ilk araçlar elektrikli olarak ortaya çıkıyor. Ancak e, raylar üzerinde trenler, tramvaylar. E, batarya geliştirilince, kurşun asit batarya ilk geliştirilen batarya, şarj edilebilir batarya. Yollardan, şey, raylardan kurtulup yollara geçiyor ve e, şehir içinde daha esnek olarak kullanılmaya başlıyor. Ancak şarj problemi, menzil problemi, bugünkü sorunların hepsi o zamanlarda yine var. E, dolayısıyla e, içten yanmalı motorlar geliştirilince artık rekabet edemez duruma geliyor ve bütün pazarı içten yanmalı motorlara bırakıyor. E, günümüze kadar öyle gelmiş durumda. Şimdi günümüzde neden elektrikli araçlara dönüyoruz? Çünkü fosil yakıtların karbon emisyonları, küresel ısınma ve çevre kirliliği gibi zararlı etkileri nedeniyle bir şekilde bu yakıtları terk etmek ihtiyacı hissediyoruz. Ee, şimdi tekrar gündeme gelmiş durumda. Ee, bu slaytta elektrikli araçla içten yanmalı aracın enerji verimliliğini karşılaştırmak istedim. Menzil olarak dört yüz kilometre şehir içerisinde gidilen bir menzil olarak düşündüm. Yakıt tüketimi yüz kilometrede sekiz litre olarak hesaplarsak bir içten yanmalı aracın tükettiği enerji iki yüz seksen kilowatt saat dört yüz kilometre gitmek için. Ama bunu gerçekleştirmek için bakın yirmi dört kilogramlık bir yakıta ihtiyacı var. otuz iki litre bir hacime ihtiyacı var. Bizim otomobilimizin yakıt deposu. Ama aynı menzili elektrikli araç seksen kilowatt saat enerji tüketerek gidebiliyor. Ama buna karşın dört yüz kilogram bir yakıt deposuna ihtiyacı var. Yani bataryanın ağırlığı. Bir de iki yüz yirmi dokuz litre hacim, büyük bir hacime de ihtiyaç var. İşte bu yüzden bir e, menzil problemi e, ortaya çıkıyor. Bataryanın ağırlığını artıramıyoruz. E, hacimsel olarak da yer kapladığı için yine artıramıyoruz. E, bu durumda yapılacak tek şey var. Bunu yönetmek, bu menzili yönetmek. Birazdan onunla ilgili teknikleri göstermeye çalışacağım.
Elektrikli aracın içerisinde e, yakın konuşunca ses patlıyor galiba. O yüzden uzak, uzağa geçtim. Sesim azalmamıştır inşallah. E, içerisinde en temel eleman şu anda bizi zorlayan batarya olarak gözüküyor, görüyorsunuz. Bu bataryadan alınan enerjiyle on iki voltluk içeride başka bir batarya var. O şarj ediliyor. Çünkü otomobilin içerisindeki cam silecekleri, işte radyo, e, cam kaldırma indirme mekanizmaları, pek çok şey on iki voltta çalışır hazır durumda. Onları değiştirmek istemiyoruz. Onlar yine on iki voltta çalışacaklar. E, ama aracın e, motorunu ve onun sürücüsü yüksek voltajda çalışıyor. Doğrudan başka bir hatla bataryaya bağlı. E, bu bataryayı dışarıdan şarj etmek amacıyla da bir şarj soketimiz ve dahili şarj cihazımız mevcut arabanın içerisinde. Bu dahili şarj cihazının gücü sınırlı. Onu da bahsedeceğim birazdan. Bir uygun soketleri var. Bu soketlerle enerji bağlantısı yapabiliyoruz. Son olarak B M S denilen bir e, ekipman. Bu bir yazılım olabilir ya da bir kontrol ünitesi olarak düşünün. E, bataryanın e, sağlığından, şarj durumundan sorumlu ve bunu yöneten e, bir devre olarak düşünün. Bu B M S olmamış olsa bataryalar çok şey söylemiyor. Bir sene içerisinde elden çıkabilir. Bataryayı ancak iyi yönetirseniz, bütün hücreler aynı anda şarjlarını beraber yükseltip alçaltırlarsa o zaman ömrü uzuyor. Ee, bunu sağlamak amacıyla B M S olmazsa olmaz bir ekipman. Bataryanın içerisinde binlerce hücre var. Bu hücreler genelde on sekiz bin altı yüz elli dizüstü bilgisayarlarında kullanılan e, hücrelerden e, silindirik yapıya sahip. Bu Tesla S model aracın iç yapısı, bir dokümandan, bir makaleden buldum bunu. Gördüğünüz gibi içerisinde e, yedi bin yüz dört tane hücre var. E, üç yüz elli beş volt ve seksen dört kilowatt saatlik bir kapasitesi var. Şimdi buradaki her bir row, her bir satır diyeyim. Şurada maviyle işaretledim. E, on dört, on altı tane, on altı tane var. Burada da on altı tane var. İki tanesi şu önde. Bunu da aracın içerisinde dört tekerin arasına yerleştirmeye çalışıyorlar ki aerodinamik açıdan da avantaj sağlanıyor. Ee, artık buraya ne kadar kapasite sığdırırsanız aracınızın menzili de bir anlamda ona göre belirlenmiş oluyor. Ee, biraz önce bahsettiğim batarya yönetim sistemi bu modüllerin her birine ayrı ayrı e, eklenmek zorunda. Çünkü bakın burada transistörler görüyorsunuz ve burada bazı küçük anahtarlar, transistörler var. Bunların bir kısmı e, Her bir hücreye ilave deşarj ünitesi bağlayarak genelde böyle kullanılıyor. E, diyelim ki bir hücrenin şarjı diğerinden az, diğerlerinden. Onun şarjı yüksek olanına yetişebilmesi için şarjı fazla olanlara direnç bağlanıp onları kasıtlı olarak biraz enerji tüketmeleri sağlanıyor. Dengeleme hedef. Bütün hücrelerin şarjlarının dengeli olması. Sıcaklık ölçülmesi için bir sıcaklık sensörü bulunması lazım. Gerektiğinde bataryayı devreden çıkartmak için elektronik anahtarlar var. Akım ölçmek için şöntler var gibi değişik ekipmanlarla donatılmış durumda. Bu B M S sistemi cep telefonlarındaki e, bataryalarda da olmak zorunda. Hani haberlerde geçmişte oluyordu patlayan cep telefonları gibi. E, bunların sebebi B M S devresi olmayan e, piller idi. Mecburen kullanmak zorundayız. Güvenlik açısından da bu önemli. E, bir bataryanın e, tam şarj olabilmesi için önce sabit akımda şarja başlıyoruz. E, gerilimin yükselmesini gözlüyoruz. Gerilim yükseliyor. E, dört nokta iki volta geldiğinde lityum batarya için bu böyle. dört nokta iki volt gerilime ulaştığımızda artık gerilimin fazla yükselmesine mani istemiyoruz. Onu e, engellemek durumundayız. Gerilimi sabitliyoruz bu sefer. Akım yavaş yavaş düşüyor. Akım nominal akımın yüzde ona düştüğü zaman da şarj bitiyor. Bu şarj süresi, bu şarj projeksiyonu e, yüzde yüz şarj etmek için gereken e, bir prosedür. Ama dikkat ettiğimizde, biraz detaya baktığımızda e, sabit akım şarj e, burada tam boşken başlanmış burada şarja. E, bir saat sürerken akü yüzde seksen, batarya yüzde seksen şarjını tamamlamış bu süre boyunca bir saatte. Kalan yüzde yirmilik şarjı tamamlamak için bir ilave yarım saate daha ihtiyacı var. Şimdi biz otomobil olarak düşündüğümüzde otomobili biz bir an önce şarj etmek istiyoruz. Yolumuza devam edeceğiz. Öyleyse gerilim şarjı kullanmak mantıklı değil. Demek ki bataryayı tam şarj etmemize gerek yok. Sadece akım şarjla devam edelim. Çünkü akım şarjda sürekli sabit akım veriyoruz. Hemen hemen sabit güç. Gerilim yükseldikçe biraz güç artıyor ama hemen hemen sabit güçte sürekli güç, e, sabit güçte çalışabiliyoruz. yüzde seksen e, değerine kadar şarj edebiliriz ve böylece e, nispeten biraz daha hızlı şarjı tamamlamış oluyoruz otomobiller için. E, hızlı şarj istasyonlarında hep sabit akım modu kullanılıyor. Sabit gerilim modu A C şarjda uzun süre bekleyeceksiniz eğer o zamanlar e, devreye girecek bir mod. Bunu bazı yerlerde yüzde seksen kuralı olarak e, tarif ediyorlar.
E, şarj cihazı olarak e, kullanabilecek A C ve D C teknolojiler var. Battery swap denilen bataryaların değiştirilmesi, bitmiş bataryaların çıkarılıp dolu bataryanın takılması, bu e, geçmişte düşünülmüş olan bir şey ama şimdilerde hiç e, göz önüne alınmıyor çünkü riskleri var. E, soketler yıpranabilir. E, kablolu şarj teknolojilerinde A C ve D C olmak üzere iki ana grup var. A C'nin içerisinde değişik modlar var. Kullanılan cihaza göre değişen. D C için bir tane mod var. E, kablosuz teknoloji olarak da yine e, kullanabileceğimiz teknolojiler var. Birazdan bahsedeceğim onlardan da yine. A C şarj onboard, yani araç içindeki şarj cihazını kullanan bir şarj yöntemi. Biz dışarıdan sadece elektrik prizindeki gerilimi araca fişine takıyoruz, o kadar. Arada hiçbir konvertör falan yok. Burada e, bize getiren şey bunun düşük maliyet. Konvertör olmayınca oldukça düşük maliyetli bir şarj cihazı ortaya çıkıyor. Ee, sadece güvenliği dikkate almak zorundayız. Yangın ve elektrikten çarpılmalara karşı güvenlik tedbirlerini alan bir şarj cihazı olması lazım. Ee, normal evlerde tek fazlı şebekelerde işte otuz iki amper maksimum gücümüz olduğu için yedi nokta dört kilovat'a kadar çıkabilir, çıkabilir. üç faz şebekelerde de yirmi iki kilovata kadar bu şarj cihazları yapılabilir. Daha büyük yapılmıyor çünkü araç içerisinde de fazla yer kaplamaya başlayacaklar bu sefer. Soketler bu tarz. Bu bizim ülkemizde de kullanılan tip iki soket mesela. D C şarjda ise daha yüksek güçler hedefliyoruz. Aracı daha hızlı sürede şarj etmek istiyoruz. Ee, bunun için tabii yirmi iki kilovata kadar A C olduğuna göre bundan daha yukarı, yani yirmi beş kilovattan itibaren başlaması lazım ama yirmi iki ile yirmi beş arasında çok fark yok. elli kilovattan falan başlar ee, D C şarj cihazları. Hızlı bir sürede e, aküyü yüzde seksen şarja ulaştırabilecek kapasitede. Burada onboard şarj cihazı devre dışı bırakılır artık. Bataryaların uçları direkt fişe çıkarılır. Şurada deminki soketin aynısının altında iki tane kalın pin görüyoruz. Onlardan biri artı, biri eksi akü uçları. Ee, oraya dışarıdaki şarj ünitesinden bağlantı sağlanır ve aracın B M S ile bu şarj cihazı haberleşerek şarjı yönetirler. E, A C şarjda üç tane mod vardı. Birincisinde doğrudan prize takmak. Bu araçlar için yasak, hiçbir güvenlik önlemi yok. Bu sadece scooter gibi kendi izolasyonlu şarj cihazları olan, güvenliği olan şarj cihazı mevcut olan cihazlarda, araçlarda uygun. E, ikinci mod araçlar için geçerli. E, burada iki kablo arasında diyelim bir portatif e, kontrol cihazı var. Bunun yaptığı şey bir toprak kaçağını ölçmek.
Eğer elektrik kaçağı varsa araçta hemen devreyi kesecek. Devreyi kesme kabiliyeti var. Ee, bir de şarj akımını ayarlayabilirsiniz. Üzerindeki butonlardan ya da başka kontrol mekanizmaları olabilir. Şarj akımını da ayarlayabiliyor. E, çünkü bağlanan kablonun kesiti e, akımla uygun seçilmek zorunda. Çok ince bir iletkenden, bir kablodan çok yüksek akım geçirmeye çalışırsanız bu sefer kablo ısınacaktır. İzolasyonu eriyip yangın çıkarabilir. O yüzden genelde bu cihazların kablosu üzerinde gelir. Şu tarafı prize takıyorsunuz, diğer tarafı aracın soketine. Böylece e, şarj gerçekleşebiliyor. Bu evlerde yapılabilecek ve hemen hemen sanıyorum bütün elektrikli araçların bagajında böyle bir şarj cihazı verilir diye düşünüyorum. Yoksa tüketici nasıl şarj edecek aracını? E, bu şarj cihazının araçlarda verileceğini düşünüyorum. Buyurun. Tabii ki. Güvenli olması lazım. Üçlü prizdeki sürekli, çünkü mesela düşünün on altı amper, otuz iki amper sürekli geçiyor. bir saat, iki saat boyunca o sürekli sıcaklık artacak. Biz üçlü prizlerde, uzatma kablolarda hep televizyon çalıştırıyoruz, bilgisayar çalıştırıyoruz. Düşük güçler yüz watt, elli watt gibi bir amperi bile bulmuyor belki çekilen e, akım. Üçüncü mod diğer modla hemen hemen aynı. Fonksiyonlar aynı ama ilave fonksiyonları var. O da uzaktan yönetilebilme, işte kartlı kontrol edilebilme, işte ne bileyim belki belli verileri toplayabilme gibi. Ee, bu da işte duvara monte olabilir, ee, işte bir kuleye monte olabilir gibi. Üçüncü modda bu şekilde. Şimdi A C bir şarj cihazı eve e, konulduğunda, mesela bu tip üç için olanı bahsedelim. Duvarda mesela montaj edilecek. E, burada şimdi şarj için belli bir gücü arabaya ayırmak durumundayız. Bir yandan da evdeki cihazları beslemek durumundayız. E, şimdi ikisinin toplamı eğer otuz iki amper geçerse bu sefer sigorta atar. Evde elektrik kesilir. Bunu yönetecek de bir yönetim, enerji yönetim sistemine ihtiyaç var. Ee, işte burada şarj cihazının, mod üçteki kullanılan şarj cihazının özellikleri devreye giriyor. Firmalar buna uygun çalışma modları ya da yeni ürünler geliştirip beraber e, satabilirler. Ee, örneğin üç nokta yedi kilowatt sabit güçte de çalışabilir. Geri kalan kısmı evdeki diğer cihazlar kullanabilir veya evdeki cihazların tüketiminin az olduğu zamanlarda aracın gücünü artırabilirsiniz. İşte bu konularda yenileşmeye, gelişmeye açık bir alan var. Şarj cihazlarında firmalar kendi özelliklerini ekleyebilirler. Bir de yeni yapılacak evlerde mutlaka bu elektrik şarj için bir yüksek akımlı priz düşünülmesi, planlanması iyi olur.
E, düşünelim, gelecekte elektrikli araçlar yaygınlaştı. İşte bir iş yerinde yirmi tane çalışan var. Otomobiliyle geliyor örneğin. Otomobillerine park edecekler. Ve dönüşte e, enerji ihtiyacını karşılamak üzere o sekiz saatlik mesai süresince araçlarını şarj etmek istiyorlar. Böyle bir durumda herkes aynı anda şarja aynı güçte bağlanırsa bu sefer de iş yerinin elektrik e, tesisatı yüklenecek fazla. Bunu da yönetmek amacıyla yine e, yine mod üç bir şarj cihazı kullanılarak e, sekiz saatlik bir sürede onlara enerjiyi paylaştırarak maksimum gücü sınırlayarak bu iş halledilebilir. E, A V M'lerde, otoparklarda yine planlı, kartlı bir sistem yapılabilir mod üç şarj cihazlarıyla. E, mod dört ise e, genelde otoyollarda ya da şehir içerisinde çok hızlı bir şekilde şarjınızı tam-, tamamlamak istediğiniz uygulamalarda ihtiyaç olacak diye düşünüyorum. E, burada şarj cihazı ayrı bir ünite. Aracın içerisindekini kullanmıyoruz. Şurada e, gri silik olarak göstermeye çalıştım. Onu bypass ediyoruz. Bataryanın uçları doğrudan sokete geliyor. Dışarıdaki şarj cihazı artık akımı gerilimi yönetiyor. Ama akımı ve gerilimin değerini araç söylüyor şarj cihazına. E, bunun için bir belirli haberleşme protokolleri var. E, Mod dörtte o tanımlanmış durumda. E, burada değişik soket tipleri var. C C S bir, C C S iki, CHAdeMO gibi. Bunlar da ülkeler arasında farklılık gösterebiliyor. CHAdeMO mesela Japon arabalarının tercih ettiği bir soket. O yüzden Avrupa'da C C S iki ve CHAdeMO, çünkü Toyota araçlar bulunduğundan dolayı her iki soketin de olması genelde görül-, olduğu görülüyor. Biz çoğunlukla C C S ikiyi Avrupa Birliği olarak benimsiyoruz. Bu D C şarj cihazları tabii ki şarj istasyonlarında olacak. Bir evde bunun olması mümkün değil. Elektrik tesisatı bunun için uygun değil. Yeterli güç yok. Ee, bu şarj istasyonlarında da çok sayıda D C ve aynı zamanda çok sayıda A C şarj cihazı bir arada olacak. Araçlar bir yandan da hepsi şarja bağlı olacaklar. Tabii şarj olurken bir dinlenme için bir ortam, bir e, sosyalleşmek için bir e, yer olması gerekiyor. E, bu tarz yerlerinde artık benzin istasyonlarının yeni çevresinin bu şekilde olacağı gözüküyor. E, bu özetten sonra şimdi önümüzde ne gibi seçenekler var bu şarj cihazı ile ilgili, e, onu bir özetlemek isterim. Birincisi yenilenebilir enerjilerin entegrasyonu. E, çünkü eğer yenilenebilir enerjiden üretilmiş elektriği kullanmazsak elektrik araç hiç geçmenin anlamı yok. Birazdan onu da göreceğiz.
E, akıllı şarj teknolojileri var. İki yönlü enerji akışına izin veren. Bir de kablosuz şarj teknolojilerini görebiliyorum. E, yenilenebilir enerji konusuna gelecek olursak burada e, elektrikli araçların çevreci olabilmesi için şurada ortada Renewable Electricity yazıyor. En az karbon emisyonu olan, yani üretimden e, şeye kadar, çöpe gidene kadar ki kısımda ne kadar onun için karbon harcandı ya da karbon emisyonu yapıldı e, göstergesi bu. E, en az karbondioksit emisyonu şu yeşil olan üretim sırasında. Tüket, şey, kullanım sırasında gördüğünüz gibi hiçbir karbon emisyonu yok. E, ama eğer yüzde yüz elektriği kömürden üretsin, üretmiş olsaydık gördüğünüz gibi hiçbir faydası yok. E, benzinli araçlar, dizel araçlar e, onlardan bile daha fazla bu sefer karbon emisyonu yapmış oluyoruz. E, karışık olursa diyor, öyle bir çalışma yapmışlar. Yine biraz az tabii fosil yakıtlardan ama beklediğimiz gibi değil. Maksimum faydayı sağlamak istiyorsak mecburuz elektriğimizi de yenilenebilir kaynaklardan üretmeye. Tamam, yolda emisyonumuz yok ama o elektriği üretirken emisyon yaptık santralde. Bu yüzden şarj istasyonlarında fotovoltaik sistem entegrasyonu gündemde. Herkes bunu yapmak ister diye düşünüyorum. Aynı zamanda rüzgar ve güneş gibi yenilenebilir kaynakların şebekeye entegrasyon sayısında miktarını da artırmaya gerek olduğunu görüyoruz buradan. Ee, şimdi yavaş yavaş yaygınlaşıyor elektrikli araçlar. Herkes aracını şarj etmek isteyecek. Tabii gündüz kullandığı için akşam park halindeyken şarj etmek isteyecek ve akşam elektrik yükü artacak inanılmaz miktarda. İşte bu şebekeyi zorlayan bir etken. Ee, şebekedeki altyapıyı bu kaldıracak şekilde maksimum gücü artırmak zorunda şimdi altyapı şirketi. Ama günün diğer kalan zamanlarında bu kapasitenin çok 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 altında çalışmış olacak. Bu yüzden ölü yatırım gibi bir şey. Yani bunu yapmak yerine mümkün olduğu kadar bunu dengeleyemez miyiz konusu gündemde. Bir yandan da şu konu var. Biz elektrik tüketimini böyle ortalama olarak sabit bir değere e, indirgeyebilirsek, oraya getirebilirsek bu sefer onu yönetmek de kolay olacak. Yenilenebilir kaynakların ne zaman elektrik üreteceği belli değil. Güneş olduğunda güneş enerjisinde elektrik üretebiliyoruz. Rüzgar estiğinde ancak üretebiliyoruz. Varsa, yoksa mecburen enerji depolamak zorundayız. İşte birinci şarj teknolojilerindeki ilerleme şu. Herkes istediği zaman şarj edemesin. Biz aracımızı burada bağlasak bile bunları e, saatini yöneterek elektriğin ucuz olduğu zamanlarda şarj edelim. Şimdi bunu kim ister? Kimse istemez herhalde.
E, o zaman e, ne olacak? Bunu yönetmek amacıyla elektriğin fiyatı saatlik olarak değişebilir. Elektriğin bu şu saatlerde çok pahalı olur. Kimse orada şarj etmek istemez o zaman. Elektriğin ucuz olduğu saatlerde şarj etmek isteriz. İşte bunu da şarj cihazına programlarız. Şarj cihazı belki şebekedeki o işleticiyle haberleşebilir ve o saatlerde şarjı yapar. Böylece maliyeti düşürebiliriz. Birinci yöntem bu. V bir G, Vehicle bir G diye yük kaydırma. İkinci konu tıraşlama. Şimdi eskiden hala ya şu anda bile prime time'da elektrik tüketimi çok fazla. Onu da acaba indirebilir miyiz? Burada da e, enerji depolamaya ihtiyaç var. Şimdi bunun için dağıtım firmaları belirli büyük kapasiteli bataryaları e, belli yerlere kuracaklar. Fazla elektrik olduğunda, fazla enerji olduğunda daha doğrusu, işte örneğin biz tatlı sudan suyu yukarıdaki yüksek bir dağdaki yapay bir gölete pompalayıp ihtiyaç olduğunda tekrar geri çalıştırarak böyle de bir enerji depolama yöntemi var. Ama bir yöntem de elektrikli araçlarla. Yani benim aracım diyelim uzun zaman park halinde bekliyor evde. Bir yandan da para kazansın. Elektriğin pahalı olduğu zamanlarda depolasın. Pardon, ucuz olduğu zamanlarda depolasın. Pahalı olduğu zamanlarda şebekeye geri satsın. İşte bu konu Vehicle to Grid deniyor, V iki G. Ee, buradan para kazanabilirsiniz. Kişiler para kazanabilecekler ya da faturasını azaltabilecekler. Bunun üzerinde de akademik çalışmalar görüyoruz. Ee, tabii şarj cihazlarının buna uygun hale getirilmesi gerekiyor. Şu anda uygun değil. Standartlar geliştirilmesi lazım bunun için. Ee, eğer dışarıya enerji verebiliyorsa o zaman evi de besleyebilir. Bu da mikrogrid uygulaması. Ee, bir elektrikli aracın içerisindeki batarya, demin baktık seksen dört kilowatt saat. Ee, ben bir ayda yüz elli iki yüz kilowatt saat arasında kullanıyorum. Demek ki iki batarya, iki depo enerji kullanıyorum. Öyleyse arabamdaki depolanmış enerji beni bir on beş gün idare edebilir. Bayağı bir enerji deposu var. Ee, bunu neden kullanmayalım? Ee, burada da evin içerisinde bir enerji yönetim sistemine ihtiyaç var. Bizim arabamızı kullanacağımız miktar, e, hangi günler kullanıyoruz, hangi sıklıkla kullanıyoruz, bunu bir yapay zeka öğrenebilirse ben her seferinde yeterli miktarda enerjiyi arabamda bulundururum ve bu işlerin hepsini kolaylıkla yapabilirim. Vehicle to farm, mesela traktörler, elektrikli traktörler de gündemde. Onlar da tarladaki cihazları çalıştırmak. Vehicle to load, o da bir yükü, herhangi bir yükü beslemek. İşte pikniğe gittiniz, orada cihazları çalıştırabilirsiniz. Ya da bir araç yolda kaldı, götürüp onu yolda şarj edebilirsiniz. Kendi arabanızdan. Bunun gibi uygulamalar.
Ee, en temel şarj cihazı aracı sadece şarj ediyor. Ee, akıllı şarj cihazı ne zaman şarj edeceğini belirleyebiliyorsunuz. E, V bir G'de orada şarjın gücünü de ayarlama şansına sahip oluyorsunuz. V iki e, building, bu, bu yük besleme esası iki, şarj, iki yönlü şarj. Hem şarj edebiliyor hem de şarj edebiliyor, yükü besleyebiliyor. V iki G'de artık her şeyi yapabiliyor. Şebekeye enerji de satabiliyor. Böyle bir e, teknolojik olarak ilerleme gözüküyor şarj cihazları ile ilgili. E, şimdi bu bilgi de ilginç. E, geleneksel şehir altyapıları diyor elektrikli araçların gerçek potansiyelini açığa çıkaramaz. Çünkü trafik sıkışması yüzünden enerji kaybı da oluyor. Burada akıllı şehir kavramı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu e, akıllı şehir kavramının içerisinde sadece araçlar değil, enerji tüketimi, su tüketimi, e, sağlık sistemi gibi diğer konular da var. Bunların hepsinden veri alıp bir merkezde e, uygun şekilde değerlendirerek şehri yönetmek. E, bunun içerisinde V iki G ve V iki X Smart Charging işte işin içine giriyor. Elektrik fiyatlarının mesela belirlenmesinde belki bu bilgiler kullanılabilir. E, I O T denilen e, konu da bu kapsamda e, önem kazanıyor. Bütün her şeyin internete ve dolayısıyla bir merkeze bağlanması. Bu konularda da bayağı bir ilerleme e, olacağını düşünüyorum. E, kablosuz şarj sistemleri bir diğer opsiyon. Bunun tek bir avantajı var. Soket kullanmıyorsunuz. Soket risk yaratıyor tabii ki. E, bir de konfor problemi yaratıyor. Şimdi aracından indikten sonra bir soket takmak zorundasınız. O soket de bayağı şey ağır e, ve bayağı kalın bir kablo. E, onun yerine kablosuz teknolojiler de var. E, ev uygulamaları için belki daha e, uygun gibi gözüküyor. Garajınız varsa sürekli aynı yere park ediyorsanız uygun. Aracını sadece onun üzerine park etmeniz yeterli olacak.
Mutlu Hocam, toparlayabilir miyiz?
İki slaytım kaldı.
Tamam.
Ee, bu mesela toplu ulaşımda bayağı umut vaat eden kablosuz şarj sistemi uygulaması. Her durağın altına diğer durağa gidecek kadar enerjiyi depolayacak miktarda bir e, enerji transferi yapmak. Böylece otobüsün bataryasının miktarı daha az olur. E, otoyollarda şarj şeridi hareket halindeyken bir yandan da şarjını tamamlamak. Bunun üzerinde çalışmalar var. Mesela bu deneme yol çalışması YouTube'da e, Dynamic Wireless Charging diye aratırsanız bu çıkıyor. E, yola tabii bu şekilde elektronik ekipmanlar döşemek lazım. Ben ilk planda bunu gördüğümde çok maliyetli olur, buna kimse şey yapmaz demiştim ama yollar da pek ucuz değilmiş. Onu duyunca vazgeçtim. Olabilir yani.
E, bu bilgilerin birçoğunu bizim e, bir projemiz vardı, Avrupa Birliği projesi, C-Evil projesi. Şu linkten e, bu siteye girip daha çok bilgi alabilirsiniz. E, burada bir de e, e-öğrenme platformumuz var. Bu ülkelerin her birinin e, kendi resmi dillerinde çevrilmiş durumda. Türkçe de var onların içerisinde. Ee, öğrendiklerinizi bir de test e, şeyleriyle, sınavlarıyla e, şey yapabilirsiniz, test edebilirsiniz kendinizi. Evet, benim sunumum bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.